Umay Soba'nın mini pelet sobası. Odunla pelet yakar. Küllüğü buradan tutuşturuyorsunuz. Ön kapak. Depoyu buradan dolduruyoruz. Bu deposu. Peletlerimiz 6 milimetre çam peleti. Bu şekilde bir kap vasıtasıyla döküyorsunuz. Bu şekilde kapağı kapanıyor. Önden gene tutuşturduktan sonra ön kapağı kapıyoruz. Alan arkadaşlara iyi günlerde kullanmalarını diliyorum. Tutuşturma aşamasında peleti arkadan depodan doldurduk. Ön kapağımızı açtık. Jel yakıtımızı döktük. Birazcık fazla döküp çakmak vasıtasıyla tutuşturduktan sonra ön kapağımızı kapıyoruz. Yaklaşık 20 dakika sonra tamamen yanar hale geliyor.